Gayretle katıldığı bir mücadele hali ve o ortak hafızaya, ortak tarihe bir tür atıf. O yüzden de bu tür konularda konuşurken hele milliyetçi sıfatını, etiketini taşıyanların biraz daha ölçülü olması lazım geliyor. Bu bakımdan hani bunların hepsi o 7 Haziran'a giderken yapılan bir takım talihsizlikler bizim bu konularda aslında millet, medeniyet bahislerinde bir ortak payda içinde olduğumuzu muhtemelen bu seçimler geçtikten sonra biraz daha fark edeceğiz ve daha rahatlayacağız.
Evet. Evet.
MHP ile ilgili sorunuzda ben ama sıra bende ve bir iki dakika benim de konuşmam gerekiyor.
Ben süremizin sonuna geldik. Siz hakkınızı çözüm süreciyle ilgili bölümde epey kullandınız. Ben buradan çok teşekkür ediyorum Nihal Bengisu Karaca ve Murat Yılmaz'a. Haftaya yine muhtemelen dolu dolu bir gündem olacak ve pazartesi sendromunda önümüzdeki hafta pazartesi günü sizlerle birlikte olmayı umuyoruz. İyi akşamlar.
Selam olsun Ağrı'ya, Nemrut'a, Toroslara, Uludağ'a, Erciyes'e, Kaçkar'a. Meriç, Fırat, Sakarya gibi coşan, dostluğa, kardeşliğe akanlara, sevgiyi, aşkı yayanlara, Hacı Bektaş'a, Mevlana'ya, Yunus'a selam olsun. Selam olsun Sultan Alparslan'a, Fatih Sultan Mehmet'e, Gazi Mustafa Kemal'e, gönül ve insanlık erlerine. Selam olsun istiklalimiz için canını feda eden şehitlere. Saraybosna'ya, Buhara'ya, Semerkand'a, Üsküp'e, Horasan'a selam olsun. Biz değil miyiz mazlumlar için evini, sofrasını, gönlünü açan? Biz değil miyiz insanlığa hizmet için yarışan? Selam olsun yeni Türkiye'ye, vatanımıza, milletimize, bayrağımıza selam olsun. Selam olsun Nevruz'a, bahara, yeniden dirilişe, yeniden yükselişe. AK Parti.
Bir otomobil, bir jet ya da bir yat yapmayı hayal etmedik.
Bildiğimiz işi yaptık ve sizlere Ataköy sahilde denize sıfır konumda premium bir yaşam sunduk. Sea Pearl Ataköy. Aradığınız ihtişam.
Hoşça kal. Telefonun ucunda dakikalarca dinlediğim klasik müzik. Hoşça kal. Amerikan Merkez Bankası Başkanı'nın aklını okuyan ekonomi yorumcusu. Hoşça kal yetersiz bakiye. Hoşça kal hesap işletim ücreti. Hoşça kal. Ara sıra banka şubesinde rastladığım tek gamzeli güzel kız. Merhaba görüntülü görüşme yapabildiğim müşteri temsilcim. Merhaba ihtiyacım olduğunda bir tıkla kullanabildiğim kredi. Merhaba. Merhaba. Merhaba para çektiğimde bile faizi devam eden cepte tep hesap. Merhaba bir imza için ayağıma kadar gelen belgeler. Merhaba dijital bankam. Merhaba cepte tep. Merhaba benim bankam.
Birlikte hep daha ileri gitmeyi hedefledik. Daha çok öğrenmek için, daha çok kazanmak için, daha güçlü olmak için, daha çok üretmek için, daha çok yükselmek için, daha fazlasını başarmak için, daha çok aydınlık için.